Merhaba çocuklar, nasılsınız? Günün ikinci videosuyla yeniden karşınızdayız. Biliyorsunuz ki ikinci videolarımız hikaye dinletisi videolarımız oluyor. Bugünün hikayesi Babam Bir Dev olacak ama öncesinden sizin özlemiş olduğunuz bir şarkı söylemek istiyorum. Anne karnım acıktı. Bana eşlik eder misiniz? Bunu hepiniz biliyorsunuz. Anne karnım acıktı. Baktım dolapa çıktı. Lüp ettim koca pastayı. Fırlattım boş tabağı. Seni gidi yaramaz. Dolap açık olamaz. Peynir ekmek yok muydu? Onlara karnın tok muydu? Tok tok tok. Bundan başka oyun yok. Biz bunu okulda çok söylüyorduk ve özlediğinizi düşündüğünüz için tekrar etmek istedim. Bir kere daha söyleyip hikayemize geçelim mi? Hazırsanız başlıyorum. Anne karnım acıktı. Baktım dolap açıktı. Lüp ettim koca pastayı. Fırlattım boş tabağı. Seni gidi yaramaz. Dolap açık olamaz. Peynir ekmek yok muydu? Onlara karnın tok muydu? Tok tok tok. Bundan başka oyun yok. Biz bunu biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz ki hemen hemen her gün söylüyorduk. Çünkü siz bunu çok seviyorsunuz. Hemen söylediğim gibi hikayemize geçelim. Babam Bir Dev hikayesini okumak istiyorum size. Babam bir dev. Ne zaman ona sarılmak istesem merdivenle yukarı tırmanmam gerek. Neyse ki babam beni omuzuna almayı seviyor da merdivenle gezmek zorunda kalmıyorum. Büyüyünce babam kadar uzun boylu olmak istiyorum. Ne zaman saklambaç oynasak babamın dağların arkasına saklanması gerekir. Ama her zaman ben onu bulurum. Ve ne zaman bulutlar yorgun düşse gelip babamın omuzlarında uyurlar. Babam ne zaman hapşırsa sanki bir fırtına kopar. Deniz dalgalanır, alt üst olur. Ben hemen çok yaşa babacığım derim. Babam da sen de gör oğlum der. Babam ne zaman gülse sanki başka bir fırtına kopar. Ağaçlardaki bütün yapraklar yere düşer. Kuşlar babamı sever, yuvalarını babamın saçlarının arasına yaparlar. Babam da kuşları sever. Aslında babam bütün canlı hayvanları sever. Ben de hayvanları çok severim. Saatlerce çıkartmalı hayvanlar atlasına bakarım. Babamla birlikte belgesel seyrederken de çok eğleniriz.
Ne zaman birlikte futbol oynasak babam kazanır. Babam topu ta aya kadar atabilir. Sonra da babamla birlikte maçları seyrederiz. Takımımız kazanınca çok seviniriz. Futbol çok eğlenceli bir spor. Misket oynarken de hep ben babamı yenerim. Çünkü babamın parmakları çok büyüktür. Bir türlü misketleri düzgün tutamaz. Babamın sen de benim kadar uzun olacaksın dediği zamanları çok seviyorum. Ben de büyüyüp kocaman olmak istiyorum. Büyüyünce doktor olacağım. Babam çok hızlı koşar. Hafta sonları birlikte parkta koşarız. Park her zaman yemyeşildir. Her mevsim başka çiçekler açar ama baharda ağaçlarda çiçekler açar. Üzgün olduğum zaman babam beni kucağına alır. Canım oğlum, niye üzüldün bakayım diye sorar. Hemen canımı sıkan şeyleri ona anlatırım. Sonra da komşunun köpeği Çomar'la oynarız. Çomar çok akıllı bir köpektir. Bizi gördüğünde hep kuyruğunu sallar. Benim babam dünyanın en iyi babasıdır ve beni çok sever. Ben de onu çok severim. Bu hikaye de burada bitti çocuklar. Benim babam bir dev dedi, değil mi? Babası hapşırdığında bir fırtına çıkıyormuş gibi hissediyormuş. Babası güldüğünde de işte yine bir fırtına çıktığını sanıyormuş. Ama karakterimiz için babası ne? Bir dev gibi gerçekten ve saçının arasına kuşlar yuva yapıyor. İşte büyüdüğü zaman babası gibi olmak istiyor ama doktor da olmak istiyordu. Önümüzdeki günlerde Babalar Günü olacak çocuklar. Bunu okuduğumda direkt o aklıma geldi. Evet, hepimizin babası bir dev, kahraman, güçlü. Ondan sonra onlar iyi ki varlar. Onlar iyi ki bizim kahramanımız olmuşlar. O yüzden sizden ricam, canımız babalarımız için Babalar Günü gelmeden birer resim yapar mısınız? Aynı buradaki gibi babamız bir dev olabilir, babamız güçlü olabilir, babamız aslan olabilir. Siz de resim yaptıktan sonra Babalar Günü gelmeden onları biraz mutlu edelim. Ne dersiniz? Onlara birer resim yapıyoruz ve hediye ediyoruz ve kocaman sarılıyoruz canımız babalarımıza. Sizleri çok seviyorum çocuklar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.